Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl CSGO'da hile yapılır onu göstereceğim arkadaşlar, ama hilenin nasıl yapıldığını göstermeyeceğim arkadaşlar. Nedeni şu, hemen dislike atıp veya videodan çıkmayın arkadaşlar, çünkü arkadaşlar maalesef bedava hile videolarında ihtar telif atıyor insanlar arkadaşlar. Hatta size göstereyim arkadaşlar seviye. Arkadaşlar göstereyim hemen YouTube. Hemen YouTube Studio diyeyim arkadaşlar. Bakın. Bir tane ihtarım var. Bu ihtar. Bakalım hemen ihtarın detaylarına. Video kullanılamıyor. Sildim çünkü no. Karşı bildirim yolladım, ona rağmen reddedildi. 3 Ağustos'ta tabii geçerli şey olacak arkadaşlar. Zaten troll olduğu isimden de belli oluyor arkadaşlar. O yüzden size videoda bunun nasıl yapıldığını göstermeyeceğim arkadaşlar. Aşağıya Discord'umu koyacağım. Onu ekleyip öyle size bir mesaj atacağım arkadaşlar. İşte nasıl yapıldı veya beni sesle arayabilirsiniz arkadaşlar. Oradan direkt hileyi size göstereceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar yani maalesef nasıl videoda ben size anlatmayı çok isterdim arkadaşlar. Ama atamıyorum maalesef, yani gösteremiyorum. Çünkü ihtar yiyorum arkadaşlar. Kanalın kapanma riski oluyor arkadaşlar. Lütfen anlayış gösterin. Arkadaşlar bir de başka bedava hile videoları bulamamızın sebebini de arkadaşlar, yani bulamamanızın sebebi de bu arkadaşlar. İhtar yemelerinin nedeni arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.